de yenilsen de önemli değil. Demek ki altın lige çıkabildiğine göre altın oynayabiliyorsun. Yavaş yavaş şey yapacaksın sadece.
Ha, evet evet. Aynen.
Alışacaksın.
Şimdi Pintipanda Instagram'da yok değil mi? Ya pardon, niye Instagram ya? Üf, kafam gitti. Ha,
Bakalım kısmetine ne çıkıyor
ne çıkacak bilmiyorum.
rakip olarak.
Twitch'e artık seni etli ekleyince gözüküyorsun orada. Başlıkta. Ne alayım?
Aa evet. Ne oynamak istiyorsun?
Ne, kutsal mı alayım?
Yani kend, bildiğin ırkı oyna, kendini geliştirmeye, lig yükseltmeye oyna.
Bir dakika. Tamam.
Kutsal biliyorsan tamam kutsal.
Kutsal kutsal aldım.
Sen kutsal seviyorsun, oyna.
Ha, niye dur bakayım.
Gümüş.
Gümüş geldi. Karşı enteresan. Bu ne alakaysa.
E sen de işte altın birsin yani iki aşağı iki yukarı veriyor genelde.
Yani.
Bunda başlangıçta biliyorsun neyimiz önemli? Yemeğimiz ve altınımız önemli.
Hmm, evet, yiyecek ve altın. Tamam.
Ha, boost'u yemeğe ver, altına da dört kişi yolla. Gerisi gelir zaten. Sonra çağ, çağını atlayacaksın.
Tamam.
Arada da odun topla ev yapabilmek için. Ama yani hani önce yemeğini altına git, sonra odunu toplarsın.
Hmm,
Zaten başta bir tane ev yapacak odunun var. Ben bir taneyi altına yolla başta. Ona evini de yaptır.
evet.
Sen evi dışarı yapmayı seviyorsun zaten.
Aynen.
Psikopat.
Evet evet. Psikopat olarak. Şimdi burada
Burada şey ortası orman. Kenarları açık yanılmıyorsam.
evet. Aynen.
Yolla altına da inşaatını.
Şöyle yapayım hemen.
Ha mesela işte burada mesela zaman kaybetmiş oluyorsun. İşte o yüzden hemen başta yollayacaksın, anladın mı?
Ha, bir, bir işçiyle altına direkt gidiyorsun. Hemen yani.
Tabii tabii. Hemen evi ve altın madeni hemen baştan yapsın. Altınla başlasın çalışmaya yani. Ha, güzel.
Şuraya koy.
Evet, hızlandırmış oldun. Tamam, süper. Onlar da altına gider.
Aynen.
Koyunlarını götür. Senin dede boostladığı için koyunları çok hızlı topluyorlar. Bir daha ama zaman kaybetme. Koyunları daha erken götür.
Tamam.
Ya da en kötü yemiş. Hatta dedeyi tam yemekle altıncının arasına koy. İkisini de boostlayabilirsin bu arada.
Evet, şu tarafa koyacağım zaten. Ha. Buradan olmaz. Mesafe uzak ama. Neyse, şimdi şurada koyunu gördüm hemen.
Ha, topla topla topla. Tamam, dört altında altı yemekle tamam.
Kaçırdım ya. Neyse.
sekiz yemek yaptıktan sonra bir tanesini yakın oduna yolla. Bırak bırak, siktir et onu ya. O yem, o çok zor onu yedirmek. Anca dibine kadar girmiş olması lazım.
Erken görseydim biraz geç gördüm. Tepki reaksiyonum biraz azdı.
Olsun, zamanlı olur, siktir et. Yani karşındaki de gümüş, hani böyle efsane oynamayacak yani, rahat ol.
Bilmiyoruz ki kimden efsane bu hayatta.
Smurf, Smurf de olabilir gerçi, doğru diyorsun.
Doğru. Her şey olabilir.
İstiyorsan dedeni bir altına götürüp tek-, tekrar yemeğe getirebilirsin. Altındakileri on beş saniye boostlar.
Hmm. Bir tane oduna götürsem mi? sekiz on mu? on tane olması lazım.
Bir tanesini oduna şey yapabilirsin. O kendi kendine dedenin orada zaten boostlaya boostlaya toplar.
Tamam, altındakiler boost'u aldı.
Altının da tam, yemeğin de tam. Atla çağını bak. Dakika iki kırkta çağ atlıyorsun. Mis. Daha ne olsun. Ahın şapelini dur. Ha, oraya mı yapacaksın?
Yemiş. Evet. Odun, altın, odun, altın, yedek, yemek.
Odun, odunla altına, evet.
Burada duruyor hepsi. Çünkü.
Yemiş nerede lan? Yemişi görmüyorum.
Çok uzak, terste. Diğer tarafında.
Ha. Ha, şurada iki tane de geyik var. O geyikleri de toplarsın sonra.
Hı.
Geyikler iyi et veriyor. Sen gene koyunları topla da. İşçini de bas.
Toplayın. Evet, o, tamam.
İşçi bas, spamla biraz.
Tamam.
Sürekli işçi basarsan zaten üstünlüğünü kuracaksın yani. Gördüğün gibi iki kırkta çağ atlamaya başladın zaten. Bundan hızlısı yok ya. Bundan hızlısı mezarda.
Ee, estağfurullah. Merhaba yeni gelenler, hoş geldiniz.
Chat'i pop out yapayım ben de. Nasıl bu Twitch'te pop out oluyor lan bu?
Vay, Twitch'e bok attı.
Twitch zaten boktan canım. Yayıncılar için. Ee, sohbet görünümü.
Doğrudur.
Unutmuşum lan. Neyse aman. Tamam. Chat'li izlerim. Tamam, güzel. Supply block olma artık. Evini yapıyor musun?
Yapıldı. Yapılıyor, başlıyor.
Ha, yapılıyor. Tamam tamam. Yapılıyor. Güzel güzel.
Çıkıyor. Daha supply block tam olmadı. Bitti ve oldu.
Olmadı olmadı. Yok, tamam.
Yok, çıktı. Ee,
Yalnız yemek şu geyikleri de o zaman avlaman, avlaman lazım şimdiden. İki işçi seç. Geyikleri okla hemen tam center'ın dibindeyken.
Ha, dedeyi sok içeri. Yalnız dedeyi şu anda sokmanın bir esprisi yok. Geyiklerin yok çünkü.
Tamam.
Koyunun da yok. Koyunları hala getirmedin ha. Koy...
Dur, koyunlar geliyor. Burada.
Tamam.
Geliyor yolda ama.
Ha, boost alıyor mu geyiktekiler? Ben tam küçük ekrandan göremedim.
Bustan geldi.
Alıyorsa. Boost alıyorsa geyiktekiler tamam, süper. İşçi basmaya devam et.
Hadi.
Çok hızlı bu arada Burgrave Rush yapabilirsin. Tek sorun rakibinin ne olduğunu ne bok yediğini görmedin şu anda koyun bulacağım diye.
Dinle.
Tamam, güzel. En azından oradaki geyik boost alıyor. Koyunları da boost'a doğru götür.
Tamam. Hmm.
Yalnız artık rakibine gitmen lazım.
Gidiyorum. Ona gidiyor şu an. Şurada.
O zaman bol bol odun topla. Ufaktan tarlalara geçersin bu. Gerçi bunlar seni üçüncü çağa götürür ha bu arada. Rahat.
Şimdi baraka basayım.
Altının geldi zaten. Üçüncü çağ altının geldi. Kale altının.
Aynen. Domuzun ne işi var orada ya?
Burada ilk yapacağın upgrade, piyade oynayacaksan boşluk.
Hı hı.
Piyadelerin hızlı koşma upgrade'ini yap ki seni kite'layamasın okçuyla mokçuyla.
Tamam.
Bir işçinin boşta gösteriyor.
Tamam. Hemen baktım, onu kontrol ettim.
Bir de bir tane de yemişlerin oraya ya da yemişlerin oraya bir yere mil yap ki e, altının fazla ya, odunun da var.
Hı hı.
El değirmeni upgrade'ini al şimdiden.
Tamam. Alayım.
Daha, daha hızlı kaynak toplayabilirsin. Ha, onlar da koyundan boost alıyor.
Şu upgrade.
Güzel. Ha. Bir tane daha ev yapmışsın. Pardon, yapmışsın.
Hı hı, yaptım.
Yapmışsın. Sen başlangıç çözmüşsün bayağı. Bak dakika sekizde çağ atlayacaksın. Burgrave'i koyacaksın. Mükemmel. Şu anda kusursuz oynuyorsun. Herif de seni taciz etmediği için. Ama işte adamı görmüyorsun. Hani adam bir anda askerle gelebilir yani.
Adamı neyle geleceğini bakıyorum. Bakıyorum şu an. İki altında var bu. Bakayım. Yemiş de biraz.
Üretim binalarına bak. Irkı ne bunun? Çinli.
Çinli. Aynen.
Ha, Barbakan'ı defansif koymuş. Çağını atla o zaman. Ragnis mi? Late mi oynayacaksın, rush mı yapacaksın?
Hı. Yok, rush yapacağım.
O zaman Burgrave. O zaman üstünün diğer tarafına git. Açık nerede açığı var onu bulmaya çalış. Mesela oraya gitme, Barbakan sıkabilir. Buradan altınını kesebilirsin Burgrave'den çıkacak adamlarla. Anladın mı?
Tamam, aynen.
Yağmalarsın da.
Çok kendini gösterme scout'unu. Ya saldıracağını anlamasın. dört beş tane şeyle, dört tane piyadeyle orayı yağmalarsın. Sen geride dördüncü çağa bile geçersin rahat rahat. Onun tek sana karşılık verebileceği üçüncü çağa geçip çugonu yapmak. Altın toplatmazsan geçmez. Sadece memurla altın yapamaz yani. Çağ atlayamaz. Ee, odunun dört yüz oldu ya. Mesela dört tane tarla yap abi.
Hemen.
Yemeğe ihtiyacın olacak çünkü. Yemişe çok adam gönderme. Boostlanmadığı için üç dört kişi çalışsa yeter yemişte.
E, Yaptım orada.
Ha. Yap iki tane daha yap.
Orada imam var. Orada imam var.
Ha, dede mi götürdün oraya?
Dedeyi götürdüm evet.
O zaman dedeyi relikleri götür hemen bir yandan da. Dışarıdaki dedeni yani.
Ee, hemen.
Evet. Hemen bas beş tane Man at Arms. dört tane beş tane. Çıkışını oraya ver direkt. Yani altının yakınlarına. O altını taciz edeceksin.
Bastım.
Ee, onlar giderken Man at Arms'ın upgrade'ini yapacaksın bu defa. Üstteki upgrade'e. Ki zırh alsınlar.
Z hangi upgrade yapayım?
Üstteki upgrade'i. Seç Burgrave'ini göstereyim. Üstteki. Burgrave'ın üstteki.
Üstteki. Bölgenin üstünde bir upgrade yok ya. Ha ha. Tamam anladım. Tamam.
Hı hı.
Tamam.
S upgrade işte. Ha.
S tamam aldım.
Evet. Bak saldırı bir şey var.
Şş. Kurt.
Radarda. Ha, kurt mu? Bende oyun sesi yok. Ha, Juggernaut'lar üçüncü çağmış. Ona da dikkat etmek lazım. Şey ikinci çağmış. Seninkiler gidene kadar bak işte Scout'u gösterdiğin için kule dikti. Scout'u öyle koymayacaktın. Oraya saldıracağını anladı direkt.
Gözlemek için koydum. Kule geldi ama.
Ama işte Scout'sun ya uzaktan. İşçilerin boşta bu arada.
Tamam hemen bakıyorum.
Tamam o kuleyi yıkarsın. Bir şey olmaz bu arada. İşçileri çalıştır. Hadi bakalım altını taciz et. Ufaktan. Relik toplamaya devam et. Artı bir saldırı ve artı bir e, menzilli zırh upgrade'ini yap.
Ay S miydi?
Bu
S'ydi galiba.
ya hangisiyse işte.
S S.
Vallahi S O'ları ben de bilmiyorum. Ha evet. O, o, o ama önce saldırı yap. Q'yu yap önce.
Oo bir dakika. Problem var.
Ya oradan geldi Jugol'larla. İşte haritayı o yüzden görmelisin diyorum sana. Tamam sen de onun altında saldır kendi piyadelerine. Odun toplat onlara, boş durmasınlar. Tarla yaptır ha. Kalanlarla da odun toplat. Ha sen de bunlarla gir abi altında. Altın toplatma. Çağ atlayamazsa kaybeder zaten.
İşçi bas bu arada. İşçi basmayı unutma. Bir de savaşa bak.
Hmm. Hemen savaşa bakıyorum bir saniye.
Sava-
Şu an tarla yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ee,
Önce savaşa bak istersen, askerlerin ölmesin çünkü.
ah,
Saldır saldır. İşte onun için savaşa bak diyorum sana. İşçilere dön, işçileri kes, altındaki işçilerini kes. Sen de ona altın toplatmayacaksın. Lan bari işçiyi öldürüp şey yapsaydın. Neyse. Sen tarla yapmaya devam et topladığın odunlarla.
aynen.
Bir kule yeter, bir kule yeter. Sakin ol, bir kule yeter. Cugenu şey yapamaz. Evet, altını yağmaladıysan dön işçilerin, şey askerlerine. Yap tarlaları. Tamam. Askerlerini işçi hattına sokmaya fa- Eyvah işte. İşçilere, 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 işçilere.
Tamam işçiler.
İşçilere yukarıdaki. Ay, yuk ne? E, görmedin mi yukarıdaki işçileri yemek toplayan?
Yemek toplayan. Onlar bir baraka var orada. Ona dalamıyor.
İyi de elli tane işçi vardı oğlum orada.
Bak. Jugono'ları çekti benim orada.
E, tam sen de çık bari. Çünkü artık Jugonuları arttı yani, askerler öldü, onlar, onları kurtaramazsın. Yukarıdaki işçileri kesmen gerekiyordu. Bak gördün mü yukarıdaki işçileri?
Ee, yok hepsi içeri soktu. Altında kimse yok.
Bak inanmıyor. Oğlum yukarıda dediğim Barbakan'ın yukarısında.
Yemekteki mi orada Barbakan'ın yanında.
Yemişlerin oradaki. Ha.
Ha Barbakan var ya ateş ediyor. O yüzden girmedim oraya.
E oğlum sen zırhlı bir piyadesin ya. Neyse tamam. Ya, olsun olsun. Sen de ona zarar verdin diyelim. Evet, geriye çek. Yalnız herifte çok Jugenu var artık. Senin bunları süvariyle karşılık vermen lazım. bin dört yüz altının var.
Ee, onunla değil şeyle yapıyorum. Adını sen söyle.
Katapult yapacak ekonomin var mı?
Se- Ha var.
Emin misin?
Ya o beş yüz odun, bin iki yüz altın.
Olur ama hani onun yerine on tane süvari yapsan bence çok daha etkili olur Jugenu'ya karşı.
Tamam onu da yapıyorum. Yiyeceğim az sadece. Tarlaya girdim şu an.
Tamam.
Ee,
Evet, acilen ekonomi düzeltmen lazım. Acil yani, öyle böyle değil. Hepsine, işçilerin hepsine sen bir tarla yaptır.
yaptırıyorum.
El arabası upgrade'ini almış mıydın bari?
Eli aldım. O bitti.
Ha. Diğer askerlerin ölmesin. Kaçır onları.
Buradan çıkartıyorum şimdi.
Hayır, o Jugeniler sana gelecek. Sıkıntı o işte yani.
Hı. Aynen aynen biliyorum şu an.
Anlatabildim mi? Bak.
Çektim şu an burada. Şunu yapsın. Ya giremez de. Ha, yıkamaz da bina da yıkamaz.
Girer. Ya bina yıkamaz da işçi hattına bir girerse tertemiz eder orayı. Senin kuleyi, şu ikinci kuleyi yapma dememin sebebi ikinci kuleyi odunun oraya yapman gerekiyordu.
Şu an.
Yani altının oraya bir, odunun oraya bir. Anladın mı?
Tamam.
Ondan sonra geçirmezsin. Şu anda tarla yap abi. Beş tane altı tane tarla yap, seç işçilerini.
Tarla yaptım.
Sonuçta o hala ikinci çağda. Oralara ha. O hala ikinci çağda. Hala bir çağ avantajın var. Ekonomini, ekonomini oturtup en azından şeyi zorlayabilirsin.
İki tane mancınık çıkardım. Gelsin.
Tamam. Odunun çok ya boşluk.
Hı, ne yapayım?
Ay, güney tarafına duvar çek. Bir tane işçiyle hani ilk geldiği yere senin ta- yemişlerine sıktığı yere bir duvar çek.
Ee, tamam anladım.
Bir tane işçi yeter. Ha. O ormanın ucundan aşağı kadar çek. Evet. Ne yapıyorsun lan? Ha, düz, evet.
Tamam çektim. Çektim bir tane.
Yani ha, tamam, yeter yeter tamam.
Tamam. Gideyim mi yine?
Ya düm, dümdüz de çekebilirdim bu arada ama da okey. Tamam. Ee, gidip altını haraslayabilirsin ama biraz daha piyade ekle.
Tamam.
Ya atıyorum. Aa bak geliyor, geri çek geri çek, tamam.
Tamam.
Onu şeye yemle, geri kaç kaç kaçarmış gibi yap yani, anladın mı?
Kaçıyor. Tamam. Yaptım o işi de.
Onlara bir koyarsan şeyle sıçar. Sen geride tarla yapmaya devam et. Senin yemek derdin çok. Altının çünkü uçtu, on bir işçi de var, bir de çok işçi de var. Ama olsun, tamam. Dördüncü çağ geçersen zaten biter oyun. Ama onu ikide tutarsan da biter. O scout'la bir şey yapamaz. Bırak bırak, hiç uğraşma. İnşaatlara da devam et. Ama askerlerine bak. Askerlerine bak o sırada.
Tamam.
Bak bunlar geride kaldı.
Hemen bakıyorum.
Allah'ım sakın bir şey olmasın o katapultlara. Tamam. Geride işçi. İşçi bas. Şu anda işçi basmıyorsun.
Tamam.
İşçi bas.
He.
Gördü katapultlarını. Tarla yap. bin üç yüz odunun var. on beş odundaki işçin var ya.
Hı.
Onuyla tarla yap abi. Çağ atlayınca zaten oduna bolca işçi verirsin.
Ich lasse das alsdann bauen.
Ay şu askeri yollayıp köye dönüyorsun ya, çok korkuyorum. Bir şey olacak o askerlere diye. Tamam artık ileri dön. Daha fazla asker basma şimdi, yeter ya. Hani çağ atlamak için ekonomiye ihtiyacım var.
Tamam.
Zaten güçlü askerlerim. Dur, dur sakin ol, öyle her şey. Neyse. Tamam altının çok, okey. Tamam mantıklı, okey. Tamam şimdi artık altında taciz etmeye başla. Yeter yeter, boş, sakin ol artık, saldır saldır, sakin ol. Daha fazla şey yapma, sal- sakin ol. Ha. Çünkü çağı da atlaman lazım, anladın mı? Sana et de lazım yani. Mancınıkla. Ha, tarlalarına gir. Jügenleri çek şeye. Jü- Geri kaç. Jügenler oraya doğru gelsin. Geri kaç. Ha. Şimdi saldır Jügenlere.
Bu kadar.
Saldır saldır saldır. Yuka. Ha güzel. Tamam G G.
Güzel. Ah, Cici. Nurettin merhaba. Ee, o da çok bekledi. Sadece attı yok. Hmm.
Ya o zaten şey. Başka bir yerden altın topluyor muymuş baksana.
Yok.
Hani bir gez bakayım. Güney tarafına bak üstünün. Tek bir yerden mi topluyormuş?
Hı hı.
He bu zaten çağ bile atlayamazmış garibim. Tamam go.
O. Hmm. Tekrar oyna.
Sana ha bunlara saldır dedim işte. Buradaki işçilere saldıracaktın. Asıl katliamı orada yapardın.
Yani.